Jeffrey harika bir gün geçiriyordur. Sabahtan ailesiyle hoş sohbetli bir kahvaltı yapıp okula gidiyor. Okulda arkadaşlarıyla takılır, hoşlandığı kızla bile sohbet eder. Hala çıkma teklif edemedi. Akşam olur, Jeffrey uyur. Jeffrey hala uyumamış. Neden? Olmaz. Jeffrey yanlış bir şey yapmak üzere ve olan olur. Ertesi sabah bitkin ve halsiz kalkar. Ailesinin ne olduğunu anlamaz. Aslında içinde utanç duygusundan konuşmak istemiyordur. Arkadaşlarıyla oynamaz ve en önemlisi hoşlandığı kızla daha göz teması bile kuramaz. Jeffrey dün akşam yaptığı şey için pişmandır. İlerleyen zamanlarda bu daha da kötüleşir ve artık buna bir son vermesi gerektiğine karar verir. İnternette gezerken çözümünü bulur. İşte buldum, nofap. Ancak bir sorun vardır. Artık her defasında sadece problemi normalden de daha büyük hale gelir. Çünkü cinsel enerjisini bastırmaya çalışıyordur ve yürüyen bir bombaya dönüşür. Adonis. Adonis hedeflerini kovalar. Her gün kendisini konforsuzluğa iter. Yeni başarılar edindikçe gururlu hisseder. Bu kendisinin öz saygısını ve öz imgesini yükselttiği için zamanını ucuz dopamin aktiviteleriyle kaybetmez. Adonis bizim genç Jeffrey'nin nofap yaptığını öğrenir. Onunla gurur duyar ve onun bu çabasına karşılık bundan daha verimli olabileceğini söyler. Jeffrey de Adonis'i dinlemeye karar verir. Video clickbait değil, hayır. Gerçekten nofap tam bir saçmalık. Nedenlerini sana bu videoda anlatacağım. Şimdi bu konunun ne kadar hassas olduğunu biliyorum. O yüzden baştan söylemeyeceğim şeyler şunlar. Ama haftada aslında bir iki defa yapabilirsin. Porno izlemek normaldir gibi saçmalıklar söylemeyeceğim. Çünkü şu an bu videoyu izleyen kitlenin kendisini bu konuda kontrol etmekte zorlandığını biliyorum. NoFap'ın her evresini biliyorum. Ve aslında NoFap'ın bir faydası varsa o da kendine olan öz saygını ve öz imgeni geliştiriyor. Çünkü hadi ama beyler, hangimiz çok gururlu hissediyoruz bu boku yaptıktan sonra? Bir o sebebi için yapılır. Bir de mansı var. Çavuşu günde 3-4 defa veya daha fazla tokatlayanlar onlardan biriysen nofap sana lazım kardeşim. Yine de problemi çözecek olan şey aslında mental sağlığını düzeltmek olacak. Nofap sadece bir kaçış mekanizması. Bunun farkındalığına ancak şimdi varıyorum. Ortaokul ve lise zamanlarımda çok gereksiz yere yapardım. Kaç kere nofap yapmış olsam da hiçbir zaman değişmedi olaylar. Tek şu anlar haricinde ve o da bir kız arkadaşı olduğunda. Herhangi bir kızla konuşmak ve bir kızla çıkmak sizi istemsizce o işten alıkoyuyor. Bu izlediğim bütün aptal red pill'ciler ve nofap hocaları bir bok bilmiyorlar. Çünkü sana sadece o problemden nasıl kaçabileceğini söylüyorlar. Problemin kendisi de mastürbasyon çekmek değil. Problem mental sağlığın ve sen herhangi bir kızla konuşmaktan çekinip utandığın için o yollara başvuruyorsun. İster nofap yap ya da yapma. Evet, seni çok ama çok iyi anlayabiliyorum. Kızlardan çekiniyorsun. Ne konuşabileceğini bilmiyorsun. Sıska veya kilolu olduğun için özgüvenli değilsin. Yani kısaca bir kızla konuşabilmek için şimdilik bir becerin yok ve bu yüzden kızlarla konuşmaktan korkuyorsun. Bak ben de sırf kızlardan korktuğum için kendi kendime şunu diyordum.
Kitaplar okuyup bilgilendikten sonra en azından anlatabileceğim bir şey olur bari. Sonra konuşabilirim.
Diye düşünüyordum. Ama olaylar yine değişmiyordu. Ta ki ben bir kızla konuşup flörtleşmeye karar verinceye kadar.
Özgüvensizliklerimiz yüzünden aslında kızlarla konuşamıyoruz. Ama sorun şu ki içimizde yanardağlar patlıyor ve doğana karşı gelemezsin. Sırf bu cinsel enerjini de atabilmek için mastürbasyona başvuruyorsun ve bunun yanlış olduğunu algılayarak bu sefer nofap yapıyorsun. Ama yine kızlarla konuşmak için bir girişimde bulunmuyorsun. Bak, kızlarla konuş dememdeki kastım kelimenin tam anlamıyla sadece konuş. Ne sevgili ol, ne flörtleş, ne de başka büyük bir şey istiyorum senden. Hatta en başta sadece selam vermeyi öğren. Yavaş yavaş selam vermekte, sohbet etmekten konforlaşacağın için zamanla ve bir başkasının artık flört bile edebiliyor hale gelebileceksin. Sonra sevgili olabileceksin ve döngü böyle gider. Yine de NoFap'ı bu kadar kötüledikten sonra NoFap'ın avantajını sana söyleyeyim. Mastürbasyon çektikten sonra en azından enerji kaybı yaşamak yerine bu sefer NoFap'la enerjini koruyabiliyorsun. Ayrıca kendinden utanmazsın. Bizim utanç ve gurur mekanizmamız nasıl çalışıyor biliyor musun? Çok basit aslında. Eğer hak etmediğin bir mutluluğu alırsan utanç mekanizması açılır. Ödül olsun ya da olmasın, eğer zor bir şeyin üstesinden gelirsen gurur mekanizması açılıyor. Gurur duyabileceğin davranışları zinciri oluşturursan zaten elle tutulur bir başarı elde edeceksin. NoFap'ın 100. gününde de olsan bu 100 günde bir kıza selam bile vermediysen ne kadar gurur duyabilirsin kendine? Keşke bana bu NoFap'ı böyle birileri anlatabilseydi. Ama sen şanslı olansın. Ve eğer bir desteğe ihtiyacın olursa ücretsiz olarak Discord sunucumuza gel ve orada sana ücretsiz abilik yaparım. Çıkış yapacağım. Çıkış ne diyebiliriz? Son olarak bu videoda öğrendiklerini şuradaki videodan hemen pekiştirebilirsin. Kendini geliştirmeye devam et. Hadi görüşürüz.